yirmi bir Nisan iki bin yirmi beş tarihinde biz Ömer Bey'in, Demirörs'ün çiftliğindeyiz. Oğlu, ne?
Oğlu değil abi. Yeğen.
Yeğeni, isim Eray Atalay Bey'in Honamlı tekelerini çekiyoruz sayın izleyiciler.
Eray Atalay.
Gördüğünüz gibi özelliklerini bir anlatın bakalım. Honamlı tekelerin özelliği nedir?
Abi bu aynen öyle.
Burnundan başlayalım.
Tara burunlu.
Kara burunlu.
Evet. Kuyruk dik, bilekler kalın.
Dur göz kafasından bir şey yapalım. Gözler ışıl.
Evet. Ben mavi gözlü, evet abi.
Işıl mavi değil mi? Kulaklar
Çakır. Doğuş abi.
doğuş kulak.
Evet. Doğu kulak diye geçer.
Bu sakar.
Evet.
Şu şöyle sakar.
Evet. Yanal sakar abi.
Ee, efendim?
Yanal sakar. Yüzün, yüzündeki sarılıktan yanal sakar.
Yanal sakar. Evet, şu yanal da yüzündeki yanal sakar.
Evet. Evet, yanal sakar.
Yani burada yanal, yanal dediğim zaman kahverengiye çaldı mı?
Evet. Kahverengiye çaldım, yanal sakar.
Gözler ışıl mavi.
Evet.
Çakır. Boynuz böyle kıvrımlı. Kulaklar doğuş.
Doğu kulak abi. Doğu. Evet.
Doğuş kulak. Ense uzun. Şöyle boyun.
Boyun kalın uzun.
Çok uzun. Uzun uzaklığı herhalde bir buçuk metreye geçik. Bir altmış santim var.
Geçik. Abi iki boynuzun arasından kuyruk ucuna kadar ölçülür bu. Hemen hemen iki metreye yakın.
İki metreye yakın.
Evet.
Kuyruklar cihalı oluyor. Ciha.
Tabii.
Yani e, renk, rik.
Kuyruk böyle dik olacak abi böyle.
Evet.
Evet. Kuyruğu böyle dik olacak.
Kuyruk dik olmasa kabul değil. Honamlı değil. Kuyruğu aşağıda oldu mu korkak.
Ya illa ki kuyruğu kıvrık olan ne oluyor da böyle makbul olanı teke katacağınız zaman tabii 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 kuyruğu dik olacak.
Yani Efe gibi gezen kuyruğu dik gezer değil mi? Bu Efe gibi gezdiği için bir de bu nedir?
Abi bu bu, bu kuşaklı diye geçer işte.
Heybeli. Kuşaklı heybeli.
Aynen.
Ayakları gösterelim.
Bilekler kalın.
Bilekler kalın.
Evet.
Kaldırmam şunu ayağını bir bakalım. Seki. Ayaklar sekili.
Dur ben salamıyorum.
Dur.
Kaldır abi.
Sayın izleyici görüyorsunuz. Dana ayağı gibi ayak var. Sekili, ayaklar sekili. İki ayakta sekili olacak. Oo bak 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 bak. Boy şu anda iki buçuk metreyi geçti.
Tabii kaldığı kadar.
Neredeyse tavana değiyor.
Havaya kalktığı zaman iki buçuk metre.
Şöyle biraz çevire çevire çekelim. Efeler efeler, hey gidi efeler. Efeleri geçti bu. Bravo size gençler. Şöyle geriden bir hepsini kadraja aldıralım. Süper bir şey. Aslan mı, kaplan mı, dana mı? Nedir? Evet, buranın adresini verir misin?
Bu Demirörs hayvancılık abi.
Demirörs Hayvancılık nerede burası?
Aynen öyle. Aa, Antalya Varsak Altayak Mahallesi sekiz bin beş yüz altmış dokuzuncu sokak.
Telefon da söyle.
Ee,
beş yüz kırk altı beş yüz yetmiş iki otuz altı altmış.
otuz altı altmış iki.
otuz altı altmış iki.
Sağ, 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 sağ,
Oo, bırakın Efe'yi, Efe'yi bırakın.
sağ, sağ.
Zeybe'ye bırakın.